Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sultan baştankara, Cyanistes caeruleus, doğanın en zarif ve renkli kuşlarından biridir. Avrupa, Asya ve Kuzey Afrika'da yaygın olarak bulunan bu küçük kuş, parlak renkleri ve çevik davranışları ile dikkat çeker. Bu makalede, Sultan baştankara kuşunun fiziksel özellikleri, yaşam alanları, beslenme alışkanlıkları ve davranışları hakkında bilgi vereceğiz. Sultan baştankara, ortalama on bir ila on iki santimetre uzunluğunda ve dokuz ila on iki gram ağırlığındadır. Tüyleri parlak mavi ve sarı tonlarında olup, başının üst kısmında koyu mavi bir başlık bulunur. Gövdesi sarı, kanatları ve kuyruğu ise mavi ve beyaz çizgilerle süslüdür. Göz çevresinde belirgin bir siyah bant bulunur, bu da ona karakteristik bir görünüm kazandırır. Sultan baştankara, yaprak döken ve karışık ormanlarda, parklar ve bahçelerde yaygın olarak bulunur. Genellikle ağaçlık alanları tercih ederler ve yuvalarını ağaç kovuklarına veya kuş yuvalarına yaparlar. Şehir parklarında ve kırsal alanlarda da sıklıkla rastlanır. Bu küçük kuşlar, böcekler, örümcekler, tırtıllar ve diğer küçük omurgasızlarla beslenirler. Ayrıca tohumlar ve meyveler de diyetlerinin bir parçasıdır. Enerjik yapıları nedeniyle sürekli yiyecek arayışında olurlar ve ağaç dalları arasında çevik hareketlerle dolaşırlar. Sultan baştankara, sosyal ve aktif kuşlardır. Kış aylarında, yiyecek bulmak amacıyla diğer küçük kuş türleri ile sürü oluşturabilirler. Üreme döneminde ise, erkekler dişilerini etkilemek için çeşitli şarkılar söyler ve tüylerini sergilerler. Dişi kuş, yedi ila on üç yumurta bırakır ve kuluçka süresi yaklaşık on dört gündür. Yavrular, on altı ila yirmi iki gün içinde yuvadan uçmaya hazır hale gelir. Sultan baştankara kuşu, I U C N tarafından en az endişe verici kategorisinde listelenmiştir. Ancak, doğal yaşam alanlarının azalması ve iklim değişikliği gibi faktörler, popülasyonları üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. Bu nedenle, yaşam alanlarının korunması ve kuş yuvalarının desteklenmesi önemlidir. Sultan baştankara kuşu, parlak renkleri ve enerjik davranışları ile doğanın en etkileyici kuşlarından biridir. Onların yaşam alanlarını korumak ve beslenme ihtiyaçlarını desteklemek, bu zarif kuşların varlığını sürdürebilmesi için büyük önem taşır. Kuş gözlemcileri ve doğa severler için Sultan baştankara, izlenmesi ve korunması gereken özel bir türdür. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.